Merhaba, derse hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Peki ödevlerini yaptın mı? Şimdi önce bir sayfayı paylaşayım yine. Bekle. Evet, buradaki kelimeleri yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya okuyacağız. Hadi başlayalım. Oku. Ok, kol, kel, kil, kal, kok, kalk, koli, tok, tek. Şimdi aşağıdan yukarıya. Bu defa renk değiştireyim bir dakika. Azıcık da şunu kalınlaştırayım. Heh. Tek, tok, koli, kalk, kok, kal, kil, kel, kol, ok. Şimdi hemen yan tarafa okuyorum. Tak, tik, kat, kan, kon, ko, ta, kota, ke, ne, kene, til, ki, tilki, kokla, kokla, konak, konak. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru. Ne rengimi seçeyim? Konak, kokla, tilki, kene, kota, kon, kan, kat, tik, tak. Aferin sana. Şimdi biz ne yapıyorduk? Beş tane, beş kere böyle yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya okuyorduk, değil mi? Bir tanesini benimle beraber okudunuz. Onu hemen kalpliyim sizin için. Bunu okuduk beraber. Diğer kalpleri de siz okudukça kıpkırmızı rengi boyayın, tamam mı? Ödevlerinizi yaptıktan sonra bana Instagram'dan atabilirsiniz ödevlerinizi. Oradan bakacağım, tamam mı? Şimdi hemen diğer sayfaya geçelim. Şurayı yaklaştırmak istiyorum biraz ekrana.
Bekle. Evet, şimdi seninle beraber buradaki e, cümleleri okuyacağız. Bir sürü bir sürü cümleler yazdım ve her cümlede bir kelime artıyor dikkat ettiysen. Hadi. Kek, kek, anne, kek, anne, kek, al, anne, iki, kek, al, anne, iki, tane, kek, al. Evet, çok güzel. Şimdi ben, benimle beraber bunu bir defa okudun, değil mi? Bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapıyorum? Bir tanesini boyuyorum. Çünkü beraber okuduk. Diğer dördü de senin için ödev. <laughs> Anlaştık mı? Şimdi aşağı iniyorum. Evet, bu benim çok sevdiğim bir tekerleme. Hadi beraber okuyalım. Beni taklit edin, tamam mı? Hadi. Karga karga gak dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Şu karga ne bu dala? Karga fındık getirdi. Fare yedi bitirdi. Onu tuttu bir kedi. Miyav dedi. Av dedi. <laughs> Evet, bunu ezberleyin. Ezberledikten sonra bana Instagram'dan sesli mesaj atın, tamam mı? Bak Instagram'ım şurada yazıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şurası bak benim Instagram'ımın adı. Buradan bana sesli mesaj atabilirsiniz. <laughs> Hadi devam edelim. Evet, geldim o çok sevdiğim kısma. Kendimi biraz küçülteyim, şu ekranı kapatmayayım. Minik o minik öğretmen olayım ben burada. Evet. Şimdi önce ne yapıyorduk burada? Evet, bir kazan düşünün çocuklar. İçine bir sürü kelime atmışlar, atmışlar. Kelimeleri şöyle kepçeyle bir güzel karıştırmışlar. Bizden bu kelimelerden anlamlı, kurallı, doğru, düzgün bir cümle kurmamızı istiyor. Ne yapıyorduk biz burada çocuklar? Önce bütün kelimeleri okuyorduk. Al, kek, kan. Al, kek, kan. Hangi hangi kelimeyle başlayayım? Al mı, kek mi, kan mı? Evet, kan. Kan diyoruz. Tamam. Kan, al, kek. Yoksa kan, kek, al.
Evet, kulağımıza çok mantıklı geldi değil mi? Kaan, kek, al. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Buraya yazıyoruz. Ben biraz daha ekranımı yaklaştırmak istiyorum. O zaman bence seninle daha rahat sen de görmüş olacaksın. Çok da abartmayayım. <laughs> Şimdi kendimi de şöyle alayım. Gel Canan sen de buraya. Gel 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 gel. Gel. Hı, dur burada. Şimdi ne yapıyorum? Hemen buradan yine kalemimi alıyorum. Cümleye başlarken benim ilk harfim nasıldı? Bu çok önemli. Büyük harfle başlıyorum. Evet. Hemen yazıyorum. Dümdüz indim. K, An, Kaan. Kaan yazdık. Evet, Kaan. Bir parmak boşluk bıraktım. Bak aynı dümdüz indiriyorum çubuklarımı. Yamuk yumuk değil. Kek, kek, kan, kek. Al diyorum. Al. Al. Cümlem bitti. Noktamı koyuyorum. Hadi beraber bir kere de okuyalım. Kan, kek, al. Ne yaptım? Bak dikkatli ol. Yine tekrar tekrar söyleyeceğim bunu. Cümleye başladım. İlk harfim büyük. Cümlem bitti. Uygun noktalama işaretimi de koydum. Bu kadar. Sen de yazdın mı? Tamam, bana fotoğraf at bakayım. Yazın güzel mi? Bence çok güzel yazıyorsundur. Merak ediyorum. Meraklı bir öğretmenim ben, birazcık merak ederim. Peki şimdi buradaki kelimeleri okuyoruz. Hadi. Lale, tan, kokla. Lale, tan, kokla. Lale, tan, kokla. Hangisiyle başlayalım? Evet, tan bir erkek çocuk ismi değil mi? Tan, tan, lale, kokla. Kulağına mantıklı geliyor mu? Kan, lale, kokla. Evet, anlamlı ve doğru bir cümle kurabilmiş olduk değil mi? İkincisi de lale, üçüncüsü de kokla. Hemen başlıyorum. Cümleye başlarken ilk harfin büyük. Bak bunu unutma. Tan, tan. Bir parmak boşluk bıraktım. La, la. Bak düz indiriyorum çizgilerimi. Yamuk yumuk değil. Lale, tan, lale, kok. Yine boşluk bırakıyorum. Kok.
Kokla. Kokla. Cümlem bitti. Noktamı koyuyorum. Yine hatırlatıyorum. Cümleye başladım. İlk harf büyük. Sözcükler arasında bir parmak boşluk bırakıyorum. Çarpışmasınlar birbirleriyle ve uygun noktalama işaretimi de koyuyorum. Bu. Şimdi hemen diğer cümleye gidelim. Gel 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 gel. Güzel yazın, yine Haydi tahmin et köşesinde beraber güzel bir çizim yapacağız. Ama size ne çizeceğimi söylemiyorum tabii ki. Sürpriz. Önce buraya odaklan. Gel. iki al koli. iki al koli. Hangisiyle başlamamız mantıklı? iki al koli. Evet, iki. Sonra koli al. Üçüncü kelime de bu. iki koli al. iki koli al. Hadi yazalım. Cümleye başlıyorum. Bak, satırın başındayım. Dümdüz iniyorum. İ, ki, ko, ko, li. İki koli al. Bir parmak boşluk bırakıyorum yine bak. Al. Cümlem bitti. Noktamı koyuyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Cümleye başladım. Büyük harf. Sözcükler arasında bir parmak boşluk bıraktım. Cümlem bitti. Cümlenin sonuna uygun noktalama işaretimi koydum. <laughs> Şimdi o en sevdiğim kısma gelelim. Bakalım bakalım Canan öğretmen bugün sana ne çizdirecek? Acaba bugün Canan öğretmen buraya ne çizecek? İpucu vereyim sana önce K sesiyle ilgili. Sesiyle ilgili bir görsel. Hı hı. Şimdi ben çizeceğim, sen çizeceksin. Ben çizeceğim, sen çizeceksin. Anlaştık mı? Hadi başla. Şöyle güzel bir O yap. O yaptın mı? Şöyle bir ve şöyle de bir kapat. Tahmin et bakalım ne bu? Gelmedi mi aklına bir şey? Peki bekle bekle. Bekle. Şöyle o bir kanat yap. Hayır, arı değil. Şöyle bir kanat yap. Arıda k sesi var mı? Yok, değil mi? Şöyle hop bir kanat yap. Şöyle de bir kanat yap. Evet, ne bu? Ne bu? Evet, bu bir kelebek. Şimdi bu kelebeğin kanatlarının içine de şöyle desenler yapın. Süslü bir kelebeğimiz olsun. Şöyle.
Şöyle. Yaptın mı? Peki hadi antenlerini de yapalım gel. Hop. Şöyle bir. Hop. Şöyle iki. Şimdi bunu süsleyelim mi? Siz çocuklar kelebeğinizi istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Ben sadece örnek olarak bir boyama yapacağım. Ben de çünkü boyama yapmayı çok <laughs> seviyorum biliyor musun? Evet. Ben zaten genelde çocuklar çok sevdiğim çalışmaları size de yaptırmayı seviyorum. Çünkü çok eğleniyorum derste. Ben derste eğlenince biliyorum ki siz de derste eğleniyorsunuz. Şimdi böyle boyarken taşırmamaya çalışın, tamam mı? Temiz bütün beyaz kısımları boyayın. Şöyle güzel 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 boyayın. Şu kalemimi biraz inceltmem gerekiyor. Bu arada dediğim gibi sen istediğin renkte boyayabilirsin kelebeğini. Kelebek, kelebek, kelebek. Kelebek, kelebek, kelebek. Evet. Başka ben ne yapayım? Bir şeyler daha yapayım. Sen, sen istediğin gibi yap bu arada. Bana bakma. Tamam mı? Şöyle süsleyeceğim ben kanatlarını noktalarla. Ya çok tatlı oldun. Kelebek. Kelebek. Hangi sesle başlıyor? Sesiyle başlıyor. Evet. Hangi sesle bitiyor? Sesiyle bitiyor değil mi? Peki çocuklar, yazayım ben buraya ama siz yazmak zorunda değilsiniz. Sadece bakabilirsiniz. En azından nerede olduğunu görürsünüz sesin. K, L, B. Evet, nerede? Başında ve sonunda sesi var. Çok tatlı oldu değil mi? Onun için buraya bir tane de kalp yapalım. Hayvanları çok seviyoruz. Hayvanlar bizim dostumuz değil mi? Onlar konuşmuyorlar. Konuşamadıkları için bize duygularını, düşüncelerini, isteklerini iletemiyorlar. Ama onların karnı aç, su istiyorlar. Bazen kapımızın önüne bir bardak su koymak, bir kap su koymak, bir kap mama koymak çok da zor olmasa gerek değil mi çocuklar? Bunu başarabiliriz, yapabiliriz. Onları besleyebiliriz. Çünkü unutmayalım ki onlar bizim dostlarımız. Şöyle onlar için bir kalp süslüyorum ben burada. Tüm hayvanlar için. <laughs> Evet, bu şekilde. Oh, çok tatlı oldu değil mi? Peki bu derste bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir dersti. Seninle burada olmak inanılmaz güzel. Bir sonraki derste tekrar görüşürüz. Hoşça kal.